Arkadaşlar gece üçte uyandım ya. Bir şeyler atıştırayım dedim. Bir meyve suyu içip uyuyayım. Evet, günaydın arkadaşlar. Ya saat üç gibi uyanmışım. Ee, acıkmışım biraz. Ee, biraz meyve suyu içtim. Sonra geri uyudum arkadaşlar. Video çekmeyi de unuttum. Sabah çıktım, yine kahvaltı yaptık. Şimdi yukarı çıktım. İlk telefon düşmeseydi iyi olurdu. Evet arkadaşlar, ilk e, arkadaşlar şimdi sepetle emniyetli bir şekilde, hepsinin emniyet kemeri var. beşinci kılavuz halatını da taktık. Arkadaşları alıp silonun üstüne indireceğiz. Orada montaj, demontaj gibi işlemler var orada şu anda. Kalıbı sökecekler, demiri bağlayacaklar gibi gibi. Dün biraz erken inmiştim arkadaşlar. Biraz da hastayım. Hastaneye gitmiştim. Saat üç gibi inmiştim. Baya baya hastaydım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar alacağım arkadaşları. Her sabah bu işlemi yapıyoruz.
Evet.
Evet, ses geliyor. İlkeş, günaydın.
Kaldır abi, kaldır.
Evet. Şimdi arkadaşları alacağım. Hepsinin emniyet kemerine takılı mı bakıyorum şöyle. Evet. Emniyet kemerleri takılı. Alacağım. En ucdaki kalıp olan silonun oraya indireceğiz sanırım.
Evet abi, platformun üzerine bırak iki kişi.
Bu platformun üstüne indirecekmişim. Hemen dibimizdeki. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun olacak. Bir operatör günlük hayatında yani sabahtan akşama kadar neler yapar, ne yaşar, öğlen yemeğini nasıl alır veya nasıl iner, indikten sonra ne olur, nasıl muhabbetler döner gibi gibi. Bugün de bu arada zam isteyeceğiz arkadaşlar. Patron burada şu anda. Bugün e, patron geldiğinde yüz yüze görüşeceğiz. Bugün randevuyu oluşturmuştuk. Zamımızı alıp yukarı çıkacağız arkadaşlar. E, bu arada kettle'ımızın da suyu kaynadı. Hemen iki dakikada su kaynadı. Ne yapacağız? Önce sabah
Evet abi, kaldır. Karşı platforma ver abi, konsol platformu.
evet, bir tane zincir takılmıştı. Şimdi tamam. Evet. Ee, ne diyordum ben? Ne anlatıyordum ya? Bileniniz varsa biraz da gündemden konuşacağız. Makineyle çalışırken biraz da gündemden konuşacağız. Evet, gündemimizde Çin'den gelen makineler var.
Karşı konsola ver abi.
Bir dakika arkadaşlar. Abi alt e, konsola mı vereyim?
Doğrudur. Kalıbın olduğu konsola vereceksin abi.
Ya bu arada benim ısıtıcı bozulmuş.
Kalıpları göndereceğim. Oradan platform alacağız. Konsolları. Üst üst, e, üst konsola ver. Mehmet abi telleri bir kontrol edeyim, öyle kalıbı vereceğim.
Evet. <coughs>
İndir biraz daha.
Ya bayağı hastayım arkadaşlar ya. Vallahi.
Az daha indir. Az daha indir.
Bildiğim bayağı bayağı hastayım yani.
Tamam. Tamam abi. Yaklaş.
Her yerim ilaç kokuyor. Dün Allah'tan gittim de serum falan taktılar. Doktor bey iyi baktı. Evet abi, hadi abi, hadi abicim, hadi abicim. Ver abicim, ne yapayım be abicim. Evet arkadaşlar, şöyle müsait bir yere verdik arkadaşlar. Şimdi buradan indi. Ben sepeti geri alacağım, getireceğim. Bu sefer de ne yapıyoruz? Demircileri alıyorum. Böyle kısa kısa videolar çekeceğim arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim. Öksürüyorum arkadaşlar. Lütfen burayı maruz görün. Olmamış gibi yaşayın. Bugün hastayım. Ökkeş, hazır mısınız? Alayım mı yukarı? Şöyle indirelim aşağıya. Onlar da binsin. Demircileri de alacağım. İşte bu sepetle olan işleri arkadaşlar beşinci kılavuz halatını mutlaka takmanız lazım. Biz direkt çelik halat taktık kılavuz halatını. Çelik halat taktık, ne olur ne olmaz diye. İnsanlar oraya emniyet kemerini bağlıyorlar. Sepetimiz de İ S G onaylı. Yeşil kartlı arkadaşlar. Onaylı sepet. on kişiye kadar binebiliyor. Sepet baya büyük. Şöyle bir sigara yakacağım. Evet, iki, dört, altı, yedi kişi emniyet kemerlerini bağlamışlar. Evet arkadaşlar, makinamız e, doksan iki model Fortu Lider on iki tonluk, bom uzunluğu yetmiş, yükseklikte yaklaşık elli beş metre diyelim ya. Aynen elli beş metre falan. Evet, onları da bu şekilde indirirsek biri tuvalete inene kadar <laughs> devam edeceğiz arkadaşlar. Veya öğlene kadar, ne diyeyim. Bugün burada patlatma var arkadaşlar. Herkesi sahadan çıkarıyorlar. Ee, çıkarmak zorundayız yani. Çıkarmak zorunda kalıyorlar. Onu söyleyeyim.
Evet. Hadi genç. Arkadaşlar Çin'den gelen makinelerden bahsediyordum. Ciddi derecede söylüyorum. Şu an Çin'den gelen makinaların arasında bir iki tanesi iyi arkadaşlar. Bir iki tanesi. Geri kalan Avrupa standartlarına göre ayarlanmış. Yani Türkiye şartlarına biliyorsunuz. Yani indir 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 abi. Kaldır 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 abi. O makineler o
on ikili, on ikili bir tarafını koy koyun.
e, o şekilde çalışmıyor. Yani sürücüleri zaman rölesinden e, sürücülerden o şekilde ayar vermişler. Yani anında dinlemiyor seni. Bir de e, demir e, baya baya sıkıntı. Arkadaşlar yani ciddi derecede Star Kran'ı gördüm.
Üç yirmi tane
Ve yarın da gidip Star Kran makinesi Maraş'ta. Oraya gidip birebir o makineye çıkıp o makinenin nasıl olduğunu, kaliteli mi değil mi onun beraber
Sen onu bende kadar ayarlamış. On altı
beraber eksper yapacağız arkadaşlar.
yirmi yirmi on iki boylar. altı metre.
Beraber eksper yapacağız arkadaşlar. Yani makineye çıkacağım. Enine boyuna bir yarım saat kırk dakika o makinenin tanıtımını yapacağım. Tanıtımdan kastım yani operatörler nasıl olduğunu bilsinler diye. Star Kran makinesine iki üç gün içerisinde gideceğim. Güzel bir videosunu çekip sizlere de göstereceğim. Daha önce yaptığımız gibi işte T G M, Raimondi, yine eski makinelerden falan hepsinden bahsetmiştik. Jaso. Ee, bir iki gün içerisinde de gidip onu yerinde ziyaret edeceğim. Makineye çıkacağım. Bakacağız makinenin kalitesi nasıl. Ee, şimdi sepeti çözdüler arkadaşlar. Biraz daha işten bahsedeyim. Sepeti çözüyorlar. Zincirimiz dörtlü olduğu için dörtlü zinciri söküp bir de e, beşinci güvenlik halatını söküp ikili, ikili zincirle çalışacağız. Çünkü dört zincir her yere sarmaş dolaş dolanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar Star Kran, e, ben kendim gördüm makinayı. Yani muhteşem bir makine yapmışlar. Yani Kota yine benzer bir makine arkadaşlar. Özel bir makine. E, çok özel bir makine. Star Kran makinesi. Özel yapılmış. Çin'de yapılıyor. Evet. Türkiye'ye getiriliyor. Türkiye distribütörü e, tanırsınız Bahtiyar Genç ve kendi firması Star Kran firması.
Bekle, acele etme. Bir tane üçlü falan söylesin yukarı.
E, dediğim gibi arkadaşlar onu gidip ziyaret edeceğiz. Makineye bakacağız. Ben sizler için gidiyorum, bu videoları çekiyorum. Hani e, bizim yıllardır operatörlük yapan arkadaşlar iki bin yirmi üçte aşırı makine Türkiye'ye geldiği için şimdi bir ikilemde kaldık. Daha önce makineleri biliyorduk.
Bunu valide
Atıyorum yani Raimondi, F M Guru, işte nedir T G M, Size, Baba Size gibi gibi. Bunları biliyorduk.
Abi.
E şimdi yeni makineler gelince arkadaşlar ortalama on beş tane makine geldi. X C M G,
Abi bir sefer demir alacaktı. Bir sefer demiri ver abi.
Z Z C böyle bir makine geldi.
Oradan geçsin.
Sany, John Deere, işte yine Komansa geldi. Arkadaşlar gelenlerin içerisinde Star Kran makinesini gidip ziyaret edeceğiz. Ee, ben gidip bakacağım makineye. Nedir ne değildir diye. Ondan sonra e, buraya sizler için yükleyeceğim arkadaşlar. Makinenin kalitesi, kullanımı, kabin içi, kuyruğu, bunların hepsinin tanıtımını yapacağım. iki üç gün içerisinde inşallah gidip Maraş'ta ziyaret edip geleceğim. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Biz kireç fabrikası yapıyoruz. Antep'teyiz şu anda. Antep'in e, sınırlar içerisinde güzel bir e, proje içerisindeyiz. Yaklaşık dört beş aydır buradayım. Yaklaşık bir yılda işim var burada. Bir yıl daha buradayız. Allah izin verirse kaza bela yaşanmaz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi demirimizi alıyoruz. Demircilere demir vereceğiz çalışmaları için. Yani günlük ne yaptığımı sizlere akşama kadar anlatacağım. Fakat kısa kısa aralıklarla anlatacağım arkadaşlar. Akşama kadar video çekemem, sekiz on saat. Dolayısıyla böyle kısa kısa çekeceğim.
Evet abi, o demiri bırak. O zaman gidelim.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Hastayım. Evet. Şimdi demirleri vereceğim. Kalıpları aşağı indireceğim derken sizler için kısa kısa videolar çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, saatlerimiz saat onu gösterirken arkadaşları çay içmeye indireceğim. Yine sepetle, yine beşinci kılavuz halatıyla emniyetli bir şekilde. Şimdi aşağıdan sepeti alacağım. Önce kalıpçıları, sonra demircileri indireceğim.
Türkeş demir alacaksan al Erkeş.
Evet.
Tamam sayın da geldi.
Şöyle sepetin içine indirdim.
Mehmet abi bir de sen inelim abi. Geçerken beni de alın herkes sepete.
Ya sen ne yapacaksın? Orada dur, sana bir şey getireyim ya. Evet arkadaşlar, işte durum aynen böyle. Yani sepetle çaya indir, çaya kaldır. Yani kolay iş yok. Burada çalışıyoruz. Adamların oraya çıkmaya zaten merdiveni de yok, şeyi de yok. İnmeye de hiçbir şeyi yok. Dolayısıyla ne yapacağız? Biz indirip kaldıracağız. Yapacak bir şey yok. Köprü projelerinde bir de böyle silo inşaatlarında e, sepetle iş oluyor arkadaşlar. Sepetle iş güvenliğe uyumlu yeşil kart olması lazım. Evet, sepeti aldım. Şimdi üç tane siloda adam var şimdi. üç tane siloda adam var şimdi. Ne yapacağız önce? Önce o bir kişiyi alalım. Evet, önce o bir kişiyi alalım. Şöyle yanaşalım oraya. Tam göstermiyor. Şöyle. Şöyle yapalım ki hepsi gözüksün.
Hangi abi?
Evet, evet.
Yes, yes.
Teferruatlı işler bunlar.
Tamam abi.
Şöyle yanaştık oraya. Bakalım. Bin abi. Atla abi. Evet, emniyet kemerini lütfen. Şöyle yanaşalım. Şöyle yanaşalım. Makine torklu arkadaşlar. Terslemek durumundayım. Bırak abicim, bırak. Biz ben yanaşırım, bırak. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet bakalım. Kadıköy, Harem, Maltepe, Boztepe, Kartal, Kartal. Kadıköy Harem'e döndük.
Pendik Hare. Kartal'dan bir yolcumuz var.
Anladım Mehmet abi. Takip de fazla var, tamam.
Evet, bu arkadaşlarımızı indirelim. Sonra da diğerlerini alalım. Evet arkadaşlar, çay faslı. Biz de çayımızı içeceğiz o arada. Gerçi ben çay içmiyorum, kahve içiyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Köşe, sol köşede e, demirciler demir bağlıyor. Öğlenden sonra orayı kapatacağız. Akşam betonumuz var. E, biz de en köşedeki, solda en köşedeki tam karşımızdaki silodan platformları alıyoruz. E, yarın çalışma yapabilmek için, üstünde e, çalışma yapabilmek için e, platformları kuruyoruz. Tek tek alıyoruz. on iki tane platformumuz var. Bu platformları güvenli bir şekilde oradan birisi bağlıyor. Burada emniyet kemeriyle e, bağlamış birisi. O da orada e, atıyor yerine. E, bu işlemleri niye anlatıyorum arkadaşlar? Bir operatör bu işlemlerin hepsini yapıyor arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Evet, şu an e, telsizin e, kulaklığın, telsizin kulaklığını çıkaracağım sanırım. Evet, çıkarayım arkadaşlar. Siz de olan biteni duyun. Şu an kör noktadayız. Platform tam silonun arkasında kalıyor.
Evet abi, azıcık daha sağına gelir misin? Bir yarım metre kadar.
Evet, gelebilirim. Yarım metre kadar.
Tamam, yeter.
Ee,
Az da geri çek. Bir metre çekti.
böyle işte arkadaşlar, kolay değil yani bu işler. Biz alıştık artık yirmi yıldır. Devam. Oradan bir tane alacağım. Şimdi tam dibime getireceğim burada. Yerine takacağız. Hep tersliyorum arkadaşlar. Torklu liver olduğu için terslemeli bir makine. Ee, Star Kran kullandım arkadaşlar. Böyle değil. Ee, yani elektronik makine güzel. Sistemi de güzel. Sürücüleri de Türkiye şartlarına göre ayarlamışlar.
Kaldır abi. Kaldır. Az daha. Devam et. Bekle. Bekle. Beş ana takılacak. Devam et abi.
Evet, biraz ileri vereyim de göreyim platformu. Heh, şimdi gördüm.
Platformu gördünüz mü arkadaşlar siz de?
Çek. Aynı Mehmet abi. Tek kendine vurun. Abi kaldırsana. Çek abi öyle.
Gitme, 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 gitme. Heh. Evet.
İnci. Öbür tarafa atlasın ya.
Evet, taktık yerine. Oradan görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Telefon eğik duruyor biraz. Bir tane telefon tutucu alamadık. Fakirlik başa bela. Saat on bir kırk arkadaşlar. on dakika sonra aşağı inmeyi düşünüyoruz.
Abi.
Bakalım. Belki inmeyeceğiz. Yemeğimizi yukarı alacağız. Burada patlatmalar oluyor arkadaşlar. Akşam yer açmak için patlatma yapıyorlar. Aşağı inmek zorunda kalıyorum. Bugün olmazsa aşağı inmeyeceğim. Yemeğimi yukarı alacağım.
İlhan abi bu sıradaki platformu da şu iskeleye bir döndüreyim ya.
Evet arkadaşlar, öğlen yemeğini alacağız yukarıya. Bu şekilde kancayı yere indirdim. Orada bağlayacaklar şimdi. Bakın bağlıyorlar. Sonra da yukarı çekeceğim. Evet. Evet. Yemek böyle dibimize kadar geldi arkadaşlar. Bakın kanca şöyle kabinin tam içine kadar geliyor. Şöyle buradan yemeğimi alacağım. Şöyle uzanıp alacağım. Evet arkadaşlar, yemek geldi. Şöyle bir yemeğimiz var bugün. Ben bir yoğurt yapacağım bu arada. Şey, ayran yapacağım.
Her gün bu ayranı yapıyorum arkadaşlar böyle. Bence yeterli. Ne yapacağız? Biraz tuz ekeceğiz. Tuzlu ayran iyidir ya. İçin. Şuradan da kaşık. Aynen öyle. Köy usulü. Böyle kaşığı tersten tutup karıştıracağız. Şartlar bunlar arkadaşlar. Ne yapalım? Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Saat üç gibi oldu. Bir yorgunluk çöktü. Ee, öğlen yemeğimizi yukarıda yedik. Şimdi de kalıp kapatmaya devam ediyoruz. Ee, şu kalıbı atarken izleteceğim biraz. Şimdi akşam betonumuz var arkadaşlar. Şey yapmamız lazım. Kalıbı kapatmamız lazım. Akşam beş altı gibi betonumuz var. Kalıbı atmaya başlayacağız. Bu yuvarlak kalıp arkadaşlar. Silolara göre yapılmış bir yuvarlak kalıp.
Bekle abi. Az daha ileri ver. İndir. Az indir. Bekle. Bekle az kaldı. İndir abi. İndir. Az kendine çek bir tık. İndir. İndir. Bekle. Bekle. İn. İn. Bekle abi.
Evet. Bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Şu an gergide tuttum. Ee, taylotları geçirsinler. Az kaldırıp sola döneceğim. Kapatıyoruz bu şekilde. Böyle on iki parçamız var günde. Bu arada bu tarafa da kalıbı attık. Bu tarafa da platformu attık. Bugün buranın betonu var. Yarın aynı şekilde hem kalıbı, hem iç kalıbı, hem dış platformu, hem dış kalıbı hepsini başka bir siloya aktarıyoruz. Aynı şekilde demircilere de çalışıyorum. Demirciler de bu dip siloda çalışıyor. Hemen dibimdeler. Evet.
Bir tık kaldır abi. Yerine alalım onu. Kaldır abi. Kaldır, tamam bekle. Abi bekle abi bir dakika.
Evet, teferruatlı işlerde bugün bir ankalaj attık arkadaşlar. Yuvarlak bir ankalaj attık buraya. Bütün hepsini atıyoruz. Şöyle. Silo burada biraz düşüş yaşıyor. Burayı da kapattık. Devam ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz.
حمود يا.
Arkadaşlar, hani herkes kolay kolay der ya. <coughs> Özür dilerim. Saatlerimiz kaçı gösteriyor arkadaşlar? onu yirmi var. Yani yirmi ikiye yirmi var arkadaşlar. Ve biz halen kalıp montajı yapıyoruz. Halen sağdan soldan kalıp getiriyoruz. O ara beton dökülüyor. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar ya. Ne zaman uyuyacağım, ne zaman kalkacağım. Video daha bitmedi arkadaşlar. Bitince montajını yapıp yükleyeceğim. Bakalım neler yapacağız daha. Beton dökülüyor.